Merhaba, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Arkadaşlar bugün ben bugün biraz bir video çekecektim. Sonra çekemedim arkadaşlar. Şimdi çekeyim dedim. Murder Master iki oynamak istiyorum ben arkadaşlar. Niye bu kadar oynamayı seviyorsun? Ben bu oyunu nedense çok beğeniyorum. Herkes nerede bu arada? on players diyor. Yani on oyuncu diyor. Ben şuradan geçebilir miyim ya? Burada da değiller. Neredeler? Ay. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Geri gitmem lazım benim. Arkadaşlar bu oyun, oyunun yapımcısı bu arada. Arkadaşlar ben çıkıp tekrar gireceğim. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar olayı anladım. Ben ölmüşüm herhalde. Çünkü bakın. Hepsi var. Ben de varım. Buradan çıkamıyorum. Çıksana. Ne bekliyorsun? Zıplaya zıplaya çıkmaya çalışıyorum. Zıplaya zıplaya. Ya. Ya. Olmuyor arkadaşlar. Ben çıkıp tekrar gireyim ya en iyisi. Arkadaşlar yükleniyor şu an. Tam da videoyu kapattım. Herkes girdi tam. Arkadaşlar ben telefondan oynuyorum. Ha, açılıyor. Açılıyor. Murder Master iki. Oh be. Ana ne tatlı bir şeymişsin sen böyle. Anam kıyamam ben sana. Aa. O ne? O. Ne kadar tatlı, sizin mi? Evet. Ana ne olur? Kazanmış mı? Yok. Ha, bakıyorum. Dur şunu küçülteyim. Ben bu açıdan mı oynuyorum? Yok, azıcık daha büyüteyim. Tamam. Bu iyi arkadaşlar. Gece lorduymuş. Hem de oha. Hepsini bıçakla. Hepsi. Oo, yeni gizli. Ne? Adam yalnız pro çıktı. Herkes öldürdü. Adam pro pro. Biz noobuz. Noob noob.
Arkadaşlar şu gitmiyor. Neyse. Ya videodayım ya. Videodayım ya. Ya tövbe estağfurullah. Biri yürü git mahallene demek istemiş herhalde. Arkadaşlar ben bir daha bir çıkıp giriyorum. Evet arkadaşlar geldim şu e, taraf oluyor ya. Sağ tarafta yani şu kısım var ya, bak açıyorum. O kısım beni çok rahatsız etti o kısım. O yüzden bug'a girdi herhalde, kapatamıyordum. Video kötü görünmesin diye arkadaşlar. Ben de oyundan çıkıp tekrar girdim, oldu. Aa ne tatlı. Şeye benzedi şu Aleyna Tilki'deki ayı değil mi o? Hakikaten. O sen olsan bari. Sen olsan bari. Hazırım diyorum ben. Neyse konuşmak istemiyorum daha fazla. Aynı o ayıcık zaten. Murder olayım da o ayıcık keseyim kafadan. Şerif. Selamun aleyküm. Şimdi gidip korkutuyor. Ayıcığı kafadan vurmak istiyorum. Öldüm mü ben? Abi arkalandım, öldüm. Niye öldüm ben? Tam kafasından sıkacaktım ayın. Aa teşekkür ederim. Ama ben dans edeceğim. En iyisi dans etmek. Ama normal hayatta değil. Kafamı kıracağım. Arkadaşlar siz hiç hastane moduna girdiniz mi? Hep buradan hastane modu çıkıyor. Bazen farklı şeyler onun gibi. Askerler var, kaçın. Ya ha va depoya. Ya ha. Beni bekle yapımcı. Niye kaçtığını öğrendim. O da korkuyormuş. İ, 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 i. Geldim.
Herhalde çok yanlış bir zamanda yakaladım ben size. Ben çok yanlış... Ne yaptın lan? Oh. Ee, hmm. Bay bay. Dur. Ee, o zaman görüşmek üzere. Kaç! Çıldırmış. Oyuncunun yapımcısı da çıldırmış. Kaç! Tamam. Ben gözükmüyorum. Kaçmalıyım. Ah, ah. Kaç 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 kaç. Kesin bu, bu sefer ne diyorlar? Ha? Ne dedi o? Hiçbir şey anlamadım. Hii. Korona var. Çinliler var oyunda, Japonlar da olabilir. Hiç bilmiyorum. Korona var. Korona var. Evinizde kalın. Roblox'a da girmiş. Kafama sıktı. Ne yapayım? <laughs> Aklıma ilk o geldi. Kafama sıktı. Ne yapayım ben? Bari tam ya. Ben burada dans edeyim. Sen orada istediğini yap. Ne? Hoppa cuppa cuppa. Bakalım bir şey yazabiliyor muyum? Oy, dur, dur. Yok. Salladım tutmadı. Ne bitmez dansmış arkadaş. Tamam hadi hadi. Innocent mi? İyi beyler, ben burada yatıyorum. Ay, ay. Kaç kaç kaç. Var ya aklıma da geldi ha. Ama ben çok tatlı duruyordum orada. İlk ben mi geldim? Yeah, artık bana kaldı burası. Yeah. Yeah, oyunun yapımcısı ne oldu? Ben bir inventory'e bakacağım. Bir şeyim yokmuş. Neyse. Hmm. Hmm. Bir şeyim yok. Bu nasıl? Nasıl alınıyor?
Benim niye alamıyorum ben bir şey? Neyse. Gireyim. Diyorum. Pet. Hayvan demek. Hayvanlar pardon, pet. S var sonunda. Neyse. Boş verelim. Oh. Oha. Zaten şu adam kendisi bir ordu zaten, baksana. Aa, ben de girdim karabada. Yeah. İmon. Kim on? Aa, iğrenç. Zaten ne dediğimi de anlamadım. Bekleyin. Ben... Abi. Sizden bir şey isteyeceğim. At kafası abi. Lütfen bana da Roblox'a bir istek atsana. Birlikte oynayalım. Ha? Olur mu At abi? Pardon. At kafası abi. Seviliyorsun. Yani ben çok seviyorum seni. Ama burada dans etmeyi de çok seviyorum. Yeah. Ben murder olmak istiyordum ama olamadım. Ben murder'ım. Ben murder olmak istiyordum. Olamadım. Ben murder, ben murder olmak istiyordum. Ama olamadım, ama olamadım. Sanki çok umurumda. Neyse. Şşt, Aleyna Tilki gitti mi? Hı? Gitme. Kim? Aa, ölmüş. Daha şimdi ölmüş. Victoria. Ne gülüyorsun kız? Niye gülüyorsun? Niye? Şerif ben miyim? Uf, Şerif de güzelmiş ha. Türk yok mu Türk? Türk. Aa, şirin tavşan. Beni de bekle. Ah, şu radyo, radyoları almak istiyorum. Bak şunu. Şu, şu. Beynimin içi. Bomboş. Neyse aman boş ver. Sanki beyin çok önemli. Erisin gitsin. Aman zaten bende yok ki olsun. Hey. Bakalım ne olacağız? Hadi kesin innocent. Şöyle kendimi şuraya asayım. Astım mı? Asamadım. Uzaklaştırayım belki bakarım. Kafam bomboş.
Kimse beni görmüyor. Kesin sonra ben kalacağım. Yuhu. Neyse aman boş ver. Heyecan yapalım biraz. Hangi ara kazandık ya? Ben bir şey yapamadım. Arkadaşlar bir saniye. Bakalım bu sefer murder olabilir. Ne oldu ya? İnşallah arkadaşlar murder'ımız T'miş. Şeyimize bir iki üç yetmiş beş sekiz. Çok güzel isim. Çok muhteşem. Çok ne bileyim. Değişik bir isim aslında arkadaşlar. Bundan sonra daha fazla güzel montları da inceleyeceğiz. Oh. Abi bana bir tane küçük bir kılıç ya. Dur, shop'tan alınıyordu değil mi? Yok. Ne oldum ki ben şimdi? Göremedim arkadaşlar. Şerif. Ha. Şuna. Gidemedim ben. Hı. Buraya çıktım. Burası neresi? Arkadaşlar bu arada şerifim diye böyle yapıyorum. Neredeler? Abi ya. Ne, nasıl sıkamadım? Hadi Aleyna Tilki alırsın. <laughs> İnşallah. Aynen ya. Shop'a bir girsen abi. Şuradan böyle bir şey alabiliyor muyum ya?
Kötü bir şey de olsa al almak istiyorum. Çok kötü. Bu kaç liraymış? Ya biliyoruz ya. Murder olmak istiyoruz biz. Neyse.